Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? yüz doksan yedi FUT Draft rekoru deniyoruz.
Bölüm üçteyiz hocam.
Evet, üçüncü gün üçüncü bölüm ama daha inançlıyız, daha istekliyiz.
Ben Kemal, geliyorum.
Ayrıca Kick'te yayında yapıyoruz bunları. Kick Remzi Kamalak adresinde gelebilirsiniz. Hemen hızlıca FUT Draft'ımıza girdik beyler. Aha ya bak, benim diziliş gelmiş, tamam mı? Benim olayım bu abi. Ben yapıştırıyorum Azimcim.
Yapıştır abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Olay bu abi. Hop doksanlık Salah, Allah bereket versin. Aldık, sağ orta sahaya koyduk. Draftların devam gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıyeten FIFA Mobile'de çekeceğim ama FIFA Mobile yirmi beşte başlıyoruz, o yüzden beklemede kalın.
Kara göze kaşa ben ki kurban.
Takip edin hocam. Şöyle bir doksan yedi Di Natale.
Dale don dale dale.
Temiz başladık, tatlı başladık. Bir tane daha. Hocam Cruyff doksan sekiz gelebilir miydin? Olsundu. İnanıyorum hocam, güzel şeyler olacak bugün. Yapma lan Benzema. Azim bir bölge söyle.
Abi orta stoper.
Geldim ve durdum. Orta stoper in the house. Dizili geldi. Dizili. Olmadı. Merkez orta saha hocam. Bir tane daha açtık. doksan iki Dans. İyi idare eder ama artık doksan dokuz doksan sekiz oyuncular istiyorum. Xavi geldi. Xavi mi Ugarte mi? Xavi baba, Xavi. Şöyle hocam bir de sol orta saha. İyi bir şey verirsen bize. Kanka bu şekilde idare edemeyiz ya. Avratlarla doldu burası ha. Hocam on dokuz rating, on yedi şey pardon, bir de şuna bakayım. on yedi. Şunu alalım, en azından kimyamız bir tık artsın. Bir tane stoper. doksan sekiz doksan dokuz. Dragushin geldi. Yok, sürpriz istiyorum. Güzel oyuncular. Ha böyle ya. Van Dijk'ım, Van Dijk'ım gelsin baba. Bir de kaleye Oblak, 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 Oblak. Tüh. Gobel de iyidir.
Kobel.
Gobel iyi çocuktur. Buradan Çorumlulara da sevgiler. O zaman burada Schmeichel'ı vurduk. Et, eh, Donnarumma.
Hadi be.
Hocam göbekler, O F'ler daha güçlü olabilir. İnanıyorum. İşte bu be. Sol kanat bek. Lan Grimaldo. Oyna, oynaman lazım kanka senin.
Hadi oyna.
Ben direkt seni aldım, oynaman lazım. Tamam. Şu bacımın yerine. Hop doksan dört reytingi bulduk bile bak. Çok güzel başladık. Orta sahaları biraz daha iyi hale getirir miyiz? Kanka aldık bacım. Stoper oynar mısın? Sol kanat bek, sol orta saha. Sen ne oynuyordun kanka? Merkezde oynuyor bu. O zaman şöyle yapıp şu bacımı da şuraya çekersek tatlı iş.
Of.
Oğlum umutluyum lan ben bu sefer Azim.
Bence de abi çok güzel gidiyoruz şu an.
Vallahi tatlı gidiyoruz. Bir forvetlerden böyle şov yapmamız lazım. Tamam. Frattesi doksan dört ama gerek var mıydı? Tartışılır. Merkez orta saha. Burada hocam sağ orta saha oynar mı lan Xavi? Yok, oynamaz. Sen sağ orta saha oyna. Bu çocuk daha nerede oynasın?
İstanbul üç Bodrum'da kekem neredesin oradan?
Tamam. Bir tane daha. İyi bir şey. Sağlam bir şey. Arda. Hoş geldin Arda. Ama bizim isteğimiz doksan yedi, doksan altı, doksan sekiz. Golovin. O F'de hocam aa sağda oynamıyor. Sol kanat. Ulan bugün aldığımız herkesin sağ, sol kanat oynaması. Tamam. İyiyiz baba. Ama iyi bir şey. Bu bizim hayallerimizi yıktı.
Bir daha sondaki diyorum, bakalım bir deneyeceğiz.
Son mu?
Evet, deneyelim bir daha.
Denedim.
Ih.
doksan üç O F var elimizde. Ama mecbur alacağız. Ama doksan üç M O Santfor oynuyor. Golovin orada oynamaz. Cruyff sanmıyorum. Di Natale'yi de sanmıyorum. Sol orta sahada oynuyor. Sağ orta sahada kimse aman ben oynarım demiyor. Kimse bu adamın yükünü almadı ya. Bir de ortadan denedik baba. Bir tane daha. Hadi be. seksen beş Loftus Cheek geldi. Bir tane daha. Şöyle sağlam artık artık. Baba sağ bek Dest geldi. Sa- orada oynar da Salah da var, Dest de var. Bu bizi bozar. Sağlam biri. Eusebio. Çok kırıldım şu an ya. Yedeklerde patladık. Of, Kvaratskhelia.
Evet ya.
Sağ kanat oynuyor Kvaratskhelia. Sol ortası.
Salah'ın yerine olur mu?
Olmuyor. Orada oynamıyor.
Olmuyor.
Hocam düzenleyip gelelim. Oynat bakalım. Hocam kadroyu dizdik geldik. Kimlerin nerede oynayabildiğine baktık ama maksimum bu şekilde. E, hocam ama kimyayı da artı üç arttıran bir hoca olur mu? otuz. Şurada kaldık otuz. Burada kaldık otuz. Burada geldik. Postecoglou bile otuz. Emre hocam da otuz. Emre'yi aldık. Yani doksan dördü bulabildik. Yedeklerden sürpriz hiçbir şey çıkmadı. Bizim hedefimiz doksan sekiz doksan dokuz oyuncu bulmak. İkinci turdayız. Oynat bakalım. Evet hocam geldik videomuza ve buradayız. İkinci haldeyiz. Abi üç dört üç düz deniyor. dört bir iki bir iki. M D O'lu dört üç iki bir. Bu denenir mi? Denenir lan. Buna inandım ya Azim.
Ben inanmadım abi, ne yalan söyleyeyim.
Lujemberg. Ulan iyi aldığımız adam oynamıyor. Oynayamıyor. Kimya sıfır ama reytingi çok güzel. Haydi bir tane. Bir tane tatlış minnoş bir oyuncu. Ya Messi doksan yediliğinde gelebilirdi hani. doksan yediliğin olurdu. Beyler geliyor. Çok inanarak girdim. Vallahi inanarak girdim. Messi'yi şuraya aldım. Tamam boşta değiştirilemez. Tamam tamam yanlış bastım. Dur. İşte bu ya. Beyler bundan bahsediyoruz ya. Çok iyiyiz. Haydi birazdan. Ah be Hartel. Babacım bir orta saha doksan altı doksan yedi. Lan gelsene bir sürü oyuncu var ya. Gavi var. Anasını satayım Marcos Llorente var. Hepsi var. Sol beki açtım geldi. Hernandez.
Hernandez bir vazgeçmedi bizden ya.
Vallahi billahi salmıyor bizi. Hangisini açayım şu dörtten?
Abi bence sağ stoper bir deneyelim.
Vallahi bastım geldi. Gönder. Oy Azim Baba.
Güzel güzel. Kale deneyelim mi abi?
Biliyorsun sen bu işi. Şöyle bir kale denedim ben. Kale.
<laughs> Tamam abi, bir kere yeter.
E, vazgeçtim ben.
<chuckles>
Oğlum şey iyi bir kale çıkar ha. Haydi gönder. Uf.
Of, güzel güzel.
Alaba yirmi altı. Bu yirmi beş.
Bir sağ beke Walker gelirse çok iyi olur.
Öyle mi diyorsun? Haydi. Aramburu da iyi baba. Aramburu beyler başlıyorum. Başlıyorum. Hocam <laughs> kaleci şart. yüzde yüz kaleci lazım.
Ter Stegen. Hadi.
İsti yapma lan, Muslera olmamalı ya.
Kötü oldu bu biraz.
Vallahi bu çok kalbimizi kırdı. Neyse. Göbek lazım bize. Sol bek lazım. Forvet lazım. Kaleciden de ilk defa patladım ha. Lan Zambrotta sol bek oynarsın da şu bacımı almam lazım. Alaba da sol bek oynar zaten. Alaba'yı çekebiliriz oraya. Sıkıntı yok. Bir stopere de çözülür yani orası. Haydi gönder. İşte bu.
Hocam Bompastor o hangi köylü tanımıyorum ama bacım hoş geldin.
Bomba gibi geldi. <chuckles>
İyi ki, erkek mi kız mı? Bacım herhalde, bilmiyorum. Dünya ret bacımdır. Yapacak bir şey yok. Aha Mudryk geldi de göbek oynuyor mu? Oynamıyorsun. Allah. Hocam ya bu işte kanatsız ya da açıksız oynayınca da böyle bir problem yaşıyoruz. Bu da çok garip. Göbek oyna. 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 Kimyamız berbat. Şu adam <laughs> bizi çok üzdü Ljungberg. doksan altı gelip de bu kadar vasıfsız olması. Aha. Müller olur. Babacım Müller hatırladı. Şuraya pat çektik. İyi bir şeyler olmalı beyler. İyi bir şeyler olmalı, inanıyorum.
Müller. Müller büyük resmi de gördün mü abi?
Vallahi görmüş olabilir. Hatırlamış da olabilir. Hocam ya çok üzücü, çok üzücü. Güzel oyuncular sağlam doksan sekiz, doksan dokuz, doksan altı. Süker, hepinizi süker. Gelmeli. doksan üçe düşürdük anasını. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gönder gelsin. Of, Cruyff baba.
Cruyff iki kere geldi.
Cruyff geldi de oynatacak yerim yok. Bana net göbek gelmez. seksen dokuzluk şef var. Şef gel. Kanka çok güzel başladığım yerde nerelere şu an. He, çok güzel kapattık. Hocam düzleyip gelelim. Oynat bakalım. Hocam son halini yaptık. Kimya yükselsin diye Ljungberg'i yedeğe de attık. Son üzücü noktadayız. Kötü oldu. Kaleden ve ilerideki doksan dokuzluk oyunculardan çok kötü patladık. Yani hocamız da büyük ihtimalle bize bir şey çözmez gibi geliyor. En fazla otuz birimizi gördük. otuz iki olmaz. Çağdaş Atan. Böyle hocam bunu aldım kabala direkt. Bu çok fazla kalbimi kırdı. Hocam o zaman kaçıncıya gidiyoruz? Azim.
Üçüncüye gidiyoruz abi.
üç mü iki mi?
Üç abi.
Hocam o zaman ne yapıyoruz? Üçüncüye gidiyoruz. Oynat bakalım. Son deneme. Yıkılmadık, ayaktayız. Kafama göre bir diziliş bulursam on numara olur. Beşli defanslar var bu sefer de. Çok defans orta saha olanı istemiyorum. Defans orta saha da istemiyorum. Şu ikisini geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Bu beş iki iki bir. iki göbek var. Sol kanat santrfor. Şu ya. Bu mudur Azim? Bir de beşli deneyelim.
Evet abi budur bence de.
Hocam beşli deniyorum.
Deneyelim.
İlk defa beşli draft deniyorum.
Peki.
E, kapatıyorum. Kötü başladık. Sağ kanattan devam. Haydi gön...
<chuckles>
<laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Gönder lan güzel bir şey be. E babaanneni Laurente yani ne alaka abi. <laughs> Her zaman daha kötüsü olamaz diye hayal edip de daha en kötüsünü çekmem peki. Hocam Santfor'dayız. Gönder.
Uf.
Baba geldi, baba geldi.
Uf.
Goat geldi. İlk defa bu kart geldi. İlk defa geldi. İşte şimdi toparlanma zamanı.
Goat.
Haydi bak. Haydi. Bir de orta stoper. Gönder baba. Yes. Tamam.
Sol beke inandım.
Gönderdim. Haydi gönder. Güzel, güzel. Hocam gel kardeşim. Bir de sağ stoper.
Abi bir de kale deler misin?
Üzdü. Bu çok patlattı bizi. Ama çok değiştirebilir oyuncumuz var. Daha rezerv. Yes. Frimpong gel kardeşim şöyle ya. Bir daha güzel bir şey, sağlam bir şey. doksan varan.
Hadi bakalım kaleye güzel bir şey yap.
Kale.
Yes, Oblak da geldi. Şimdi bak çok iyi noktadayız. Stoper, göbek, sağ kanat, bunları sol kanat değiştirirsek inanılmaz çok sağlam oyuncular var. Tamam Kobel sen de güzelsin. Şimdi başlıyoruz sağlam bir stoperle. Lan sol bek sen stoper oynar mısın kanka? Burada sen stoper oynar mısın? Teşekkür ederim. İkinize de teşekkürler. İyi ki varsınız. <laughs> Hocam yenisi.
Hernandez yeter be.
Vallahi billahi salmadı o Hernandez. İşte bu Ramirez baba. Ramirez baba. Oğlum biz yağ atmıyoruz. Sadece ateşini harlıyoruz.
Süt katıyoruz baba. <chuckles>
Tamam. Güzel güzel güzel. Haydi gönder. Bir tane daha kibar bir şey, tatlı bir şey. Of.
O Zinedine Zidane.
Zidane baba. Zidane babam sağ kanat oynar mı acaba ya? Oynamazmış, tamam. Beyler çok iyi geliyoruz. Azim var mı bir isteğin buralardan?
Abi en sonu yine deneyelim bir. En sona bir şey oldu benim.
Denedim geldi. Azim gidebilirsin.
Güzel. Hadi görüşürüz abi. <chuckles>
Şunu denedim abi. Geldi geldi. İçinden geldi. Ananı Carlos Alberto. Oğlum beş topta. Lan stoper ve sağ kanat çok lazım. Lan gönder bir stoper doksan dokuz. Ya kaleci geliyor. Kaleci var ya bir pozisyondan aynı oyuncu şey iyi gelince sürekli aynı oyuncular geliyor. Çok canım sıkkın. Gönder bir tane. Aa Messi sağ kanat. Oynamıyor Messi'nin bu kadar sağ, sağ kanat. Bu da oynamıyor.
Vuramıyor ya. Of.
Ronaldo sağ kanat oynar mısın? Ronaldo Messi challenge gibi oldu böyle. Gerçekten oynamaz mısın ya? Ih, ih. Tamam orada kalsın. Orada kalsın. Orada kalsın. Totem yaptım. Pirlo geldi. doksan dört Pirlo. Lan oğlum sen stoper oynar mısın? Oynamazsın. Ramirez de stoper oynamıyor.
Çok canım sıkkın. Çok iyi oyuncular geliyor aynı bölgeler.
Baba gönder gelsin. doksan sekiz Zidane. Ne oluyor lan? Oğlum bug'a girdi. Bir oyuncunun aynı iki kartı birden gelmez ki.
Nasıl oldu abi?
Oğlum bu imkansız, bir oyuncunun iki kartı birden geldi. Bir oyuncunun nasıl iki kartı birden gelebilir? Oğlum bu nasıl bak? İki kartı birden geldi lan. Vay anasını. Oğlum stoper çekemedim, şaka gibi bir de ya. Abo. Ay George Best'i çektim oraya. Oraya George Best. Beyler çok iyi takım kurmam lazım. Şimdi sol kanatta kim oynar buradan ki? Solo Sandford oynar bu. Baba. Lan Ronaldo'ya geç. Ronaldo Ronaldo'ya geç. Beyler fikir verin. Abi sol kanat oynamıyor bu. Frimpong sen de oynarsın. Sağ bek sağ orta saha. Frimpong'da hayalim yok. Ba- dayı sen de oynuyorsun, sen de oynamıyorsun. Bizim bu yedeklere bir şeyler oynatmamız lazım beyler. Böyle bitemez. Keane tamam oynamıyor. Carlos Alberto çok güzel. Tamam aldım.
Hadi abi.
Carlos Alberto'yu aldım. O stoper oynuyor da. Sol kanat oynayacak bir tane oyuncu var mı? Lan De Bruyne. Kanka aslında zorlasam oynarsın gibi. Sol orta saha oynuyor bu da. Messi babam. Niye M O oynuyor? Niye Santos oynuyor? Peki bu iki Zidane aynı maçta koysak şöyle, merak ettim sadece. Lan bu ne saç? Aa otuz beşe çıktı. doksan beş oldum lan. Oğlum buna daha kadroyu kurmadım he. Şurada bir sürü şey var. Hata var. Oğlum iki tane Zidane yan yana nasıl oynar lan? İki.
Abi Zidane'a pas atalım derken hangi Zidane olduğunu şey yapacaklar.
Vallahi şu sol bek. Aha.
Aha.
Tamam. Bu da burada oynadı. Çok heyecanlıyım. yüz doksan beşiz. Bir de şunu kuralım bakayım. Böyle hocam seksen beş, doksan dört, doksan, şunu da al. doksan bir burada da şu doksan bir buraya al. Gerçi Messi var burada. Messi'yi buraya al. seksen beş yerine şu doksan dördü koy. Şöyle koydum. Burada bir tane de doksan var. doksan aldım. seksen beş, doksan, doksan bir. Şöyle kurduğumda abi doksan beşi mi buluyoruz en yüksek? Çok iyi geldik lan. Baba sadece bir deneme. Messi'yi buraya alsak ne olur? Bir halt olmaz. O stoperlerim daha bir de çok kötü ha. Kanka sen stoper oynayabilirdin ya. İyi bir çocuksun sen ya. Schweinsteiger de oynamıyor. Pirlo babam da bir sürpriz olabilir miydi? Olabilirdi ya. Beyler çok iyi geldik be. Harikaydı. İki Zidane ne ya? Ya oğlum çok garip lan iki tane Zidane'ın olması. <laughs> Bir tane hoca seçelim bari. Abi ben böyle bir bak görmedim. İlk defa görüyorum ha oyunda. Tevez hocam oynamaz. Bu da oynamaz. E biriniz de kimya verirsiniz ya. Eşek değilsiniz herhalde.
Eşeklermiş kanka.
Şu an bir tane kimya veren kimse yok. doksan beşi bulduk ama iki Zidane'la. Aynen iki tane o stoperden patladık ya. Çok iyiydik. Vallahi billahi çok iyi geldik. Neyse nice. Bu sefer burada kaldık ama çok heyecanlıydı. O iki Zidane bug'ı çok farklıydı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.